Günaydın arkadaşlar. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi beş. Bugünkü konumuz yivli av tüfekleri. Arkadaşlar, e, yivli av tüfeği sahipleri e, bir milli müdafaa sorunu olduğundan alakalı bahseder. Doğrudur. Mesela Milli Müdafaa Mükellefiyeti Kanunu vardır. Bu kanunun içerisinde ordunun elindeki e, atlara vesaire falan ot, saman, yonca teminiyle alakalı düzenlemeler vardır. Ancak yivli av tüfeği sahiplerinin örgütlenmesiyle alakalı, koordine edilmeleriyle alakalı bir düzenleme yoktur. Yine aynı şekilde köylünün elinden çift öküzlerinin, atların, eşeklerin toplanmasıyla alakalı bir kısım düzenlemeleri de içerir. Ancak e, at, eşek ve öküz nüfusunun nasıl e, artan kırmızı et fiyatları yüzünden nasıl azaldığını da Tarım Bakanlığı'na sormak gerekir. Şimdi yine aynı şekilde seferberlik ve savaş haliyle ilgili bir kanunumuz var. Bu kanunumuzun içerisinde de yivli av tüfeği sahiplerinin koordine edilmesi ya da örgütlenmesiyle alakalı bir düzenleme falan söz konusu değildir. Zaten yivli av tüfeği de doğru düzgün bir taşıma ruhsatı değildir. Av, yani bir yılda topu topu üç ay dört ay bir av sezonu oluyor. Onu da kullanabiliyorsunuz. Merkez Av Komisyonu kararlarıyla da meskun mahal dışında olsa dahi av sezonu dışında e, sportif atıcılık ya da e, böyle uzun mesafe atıcılığı yapılmasıyla alakalı talim diyeyim ben size. Bununla alakalı çalışma ve faaliyetlerde bulunması da yasaklandı. Hal böyle olunca lafı çok uzatırım, çok ağır konuşurum, çok hakaretvari vesaire falan konuşurum. Yani kafası hiçbir şeye basmayıp da Fethullahçıların bu memlekette çıkartmaya çalışmış olduğu ve çıkaramadığı yasaları tozlu raflardan kaldırıp da ben bunu düşündüm diye yürürlüğe koyan, koyduran insanlarla bu memleketin müdafası sağlanamaz. Nokta. Ha, şimdi siz bu memleketi çok mu seviyorsunuz? Yivli av tüfekleriyle alakalı bir düzenleme yaparsınız. Dersiniz ki kardeşim biz yivli av tüfekleriyle alakalı seksen bir ile yivli av tüfeği atış sahası açacağız. Yine aynı şekilde emniyete mi bağlarsınız? Korktuğunuz Türk Silahlı Kuvvetlerine mi bağlarsınız? Nereye bağlarsanız bağlarsınız. Burada Memleketin müdafasında görev almak isteyen insanlarla ilgili özel bir yivli av tüfeği ruhsatı çıkartırsınız. Bu yivli av tüfeği ruhsatıyla insanlar avlanamaz. Nokta. Bu yivli av tüfeklerinin bir suçla vesaire falan kullanılması halinde yasal düzenlemeleri daha da ağırlaştıracak şekilde yapın. Bu insanlar silahın da parasını kendi verir. Merminin parasını da kendi verir. Hiç merak etmeyin. Her yıl sağlık raporu getirin. Adli, idari, hukuki kısıtlamalar getirin. Bu insanlar yılda bir doktor muayenesi olsun. Heyet raporu alsın. on yıl görev yaptıkları takdirde, özür dilerim, siz o bolt tüfekleri yani <clears throat> bin dokuz yüzlü yıllarda savaşta kullanılmış olabilir ama iki bin yirmi beşin e, küresel dünyasının içerisinde nah kullanırsınız. Yani hal böyle olunca bu insanlar on yıl bir fiil bu şekilde eğitim aldıktan sonra yarı otomatik yivli av tüfeği alsın. Bir beş yıl daha geçtikten sonrasına da otomatik yivli av tüfeği alsın. Yani sırf sadece seferberlik ve savaş haliyle ilgili kanun hükümlerinde hükümetin yurt içerisinde meydana gelen isyan, ayaklanma veyahut da başkaldırıyla ilgili yaşanacak hadiseler çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tatil edip her türlü tasarruf yetkisini kafasına göre almasıyla alakalı iki tane madde koymakla bu memleketin iç güvenliği vesaire falan sağlanmış olmuyor. Yani detaylı anlatırım da, yani karşımdakinde ya da karşıma aldığım insanlarda anlama kabiliyeti yok. Görüşürüz.